Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalındasınız. Kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkür ederim. Halil İbrahim Ceyhan son 3-4 yıldır hayatımızın merkezine girmiş çok sevilen bir sanatçı. Sıla Türkoğlu ile birlikte tanıdık kendisini. Halil İbrahim Ceyhan'ın bir sinema filmi deneyimi olmuştu. Hemen Döneriz adlı filmde Faruk karakteriyle kısa bir rol. Ama onun öncesinde Halil İbrahim Ceyhan'ın başrol oynadığı farklı bir filmi daha var. Kanal 7'nin Türk hikayelerinin sinemalaştırdığı TV filmi olan Sevmişim Vermiyorlar adlı filmde de Halil İbrahim Ceyhan başrol oynamıştı. Bu ilk başrol deneyimiydi. Daha sonrasında müzik çalışmaları falan derken yine Kanal 7 ile yolu kesişti Halil İbrahim Ceyhan'ın. Bu sefer de Emanet'te Yaman Kırımlı karakteriyle Sıla Türkoğlu ile birlikte karşımıza çıktılar. Bundan sonra Halil İbrahim Ceyhan'ı ben kendi adıma hep global bir projede görmek istedim. Sinema filminde görmek istedim başrol olarak. Bu süreçler böyle devam ederken o 15 Ağustos 2023 yılında Asimo tarafından bir açıklama yapılmıştı. Halil İbrahim Ceyhan'ın bir sinema filmi için Aytaç Medya ile anlaşma imzaladığı Benim Adım Çocuk isimli bir sinema filmi. Senaryosunu Ömer Göcü ve Alper Mesci'nin yazdığı, yönetmenliğini de yine Alper Mesci'nin yaptığı bu filmde Halil İbrahim Ceyhan'ın başrolde oynayacağı ve bu sinema filmin çekimlerinin de yanlış hatırlamıyorsam Haziran'da başlayacağı söylenmişti. Ama o süreçten sonra hiçbir şekilde filmle alakalı bir haber falan gelmedi. İnşallah bu da iptal edilmemiştir. Çünkü Halil İbrahim Ceyhan'ı ben kendi adıma söyleyeyim her şeyden önce global bir proje içinde böyle bir sinema filmi içerisinde başrol olarak görmeyi çok istiyorum. İnşallah hiçbir aksama yoktur. İnşallah bu proje içinde de kariyeri adına Halil İbrahim Ceyhan'ın yolu açık olur. Sabırsızlıkla bekliyoruz Benim Adım Çocuk adlı sinema filmini. Halil İbrahim Ceyhan'ın başrol olduğu bu filmi. Umarım her şey söylenilen tarihte başlar ve biz de bu filmi doya doya Halil İbrahim Ceyhan'ı başrolde olarak izleriz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.